Size hepinize selam olsun dostlarım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün aha bu gördüğünüz otistik karakterle birlikte
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Emir Baba Bromuz'la video çekiyoruz hem de ne? Spicmen Zero.
ömürcek gelmeden doğmadan.
Örümcek üçten çıkıyormuş, yine yerim ben onu.
Vallahi mı?
Daha doğmadılar ki.
Evet, o zaman her yere onunuz. Kapı niye kendi kendine kapandı?
Aa, dart var burada, gel.
Oh oh.
Gel koç koçu gel.
Oh. Kes lan sesini, almıyorum o dartı. Ben odaları araştıracağım. Artık bir şey versene. Anasını satayım, çekmece, dolap, molap. Nerede lan dart?
Pompalı var.
Aa bak, anahtar var sanki bunun içinde. Hiçbir şey yokmuş. On.
Fosil kapının dışın. Amına.
Aha dart. Ya dolap abi, bir şey ver birader, masanın üstünde çıkıyor. O kapı kilitli. Onu biliyoruz zaten. Aa silah. Dart silahını buldum.
Anahtar.
Önüme gelene bir tekme. Önümüze gelene bir tekme. Abi bir gelsene benim olduğum tarafa.
Neredesin?
Hangi kapı? Arif şu bir tane çıkmaz sokak var ya. Hatta orada kapı kilitli.
Ha.
Onun o tarafa doğru.
Dur bir.
Hatta şu bizim Sisteris K ile üst kat anahtarı.
Dur bir tanesi bir bakalım. Dart var burada.
Oğlum burada diyorsun da. Neredesin?
Arka odalarda.
Oğlum Backrooms'ta mısın?
<laughs> Evet. Bekle canavarı gibi. Buradayım, arkanda.
Arkanda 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 arkanda. Nerede?
Kapının.
Arkanda arkanda arkanda. Ananı satayım, bunlar bizi götümüzle ısıra ısıra yok edecek.
Çok ekran kalınladı arkadaşlar. Ben böyle fosili ya.
Bunlar. Aha geliyor.
Ne geliyor?
Örümcek sesi. Al bunu. Seni ağzından vurdum he. Beyninin pesti mi çıktı ha?
Ne geliyor?
Lan geliyor, kaç kaç kaç.
Hayırdır?
Ha ne oldu? Bu kadar kolay mıydı lan seni öldürmek? Bu kadar kolay olacağını bilseydim seni hiç öldürmezdim.
Var.
Diyeceğim de niye öldürmeyeyim? Arif bir odada iki pil çıktı. Çekmecelerde Arif gel şey tak tak silahı var.
Tak tak silah. Yoksa mermisi mi? O gel, burada dart var.
Mermisi mermisi. Nerede? <gasps> Ananı satayım, örümcek ölüymüş.
Bir tane dart var. İki tane dart var.
Yaşıyorsan oğlum neredesin?
Gel gel. Arkanda.
Arkanda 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 arkanda.
Gel, burada şey var, dart var.
Uyan.
İki tane.
Hangi oda? Bu arada örümcek her an kalkabilir.
Kaç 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 kaç.
Oğlum bunu ben götünden vursam nasıl?
Onlar kalkıyordu herhalde. Nerede buldun o tahtayı?
Tak tak mermisini bulmuştum da Arif gel şu kapıyı bir dene.
Bu kapı değil ya bence. Buradan şey çıkmıyor.
Arif ne bileyim.
Dur deneyelim. Tuvaletlerde mermi arıyor.
Gel artık birader. Arif kapıdan mı kaçalım?
Kağıt var tuvalette.
Kapıdan mı kaçıyoruz?
Bilmiyorum.
Nerede kapıdan kaçak? Tuvalette nerede lan?
İkinci.
Nerede lan?
Hay şu el yıkama yeri.
Vay salak vay.
Nerede buldun o tahtaları?
Oğlum bilmiyorum da gel şu kapıyı dene.
Onu denedim ben az önce. Osi.
Arif şu anahtar çıkmaz sokağın kapısı mı? Orayı bir dene.
Oraya.
Gel çıkmaz sokak kapısını buldum.
Geldi.
Bu arada bence örümcek uyandı.
Evet bura.
Anahtarı ben alıyorum.
Burada gümüş anahtar.
Aa steris şey. Arif şey pompalı var gel al. Pompalı pompalı.
Nerede?
Elinin altında kodumun.
Tahta var. Pompalı attım.
İşte pompalı diyorum ama.
Aa geliyor. Geliyor gelmekte olan.
Nerede ne kim?
Örümcek sesi duymadım mı?
Yo benim ayak sesim. Arif biraz saçmaladın. Gel steris şey şurayı aç.
Ya dur. Aa, sen o pompalı mı? Ne? Nereden buldun?
Oğlum ne bileyim 100 milyon tane oda vardı. Birinci katta. Arkadaşlar biz sizin için zamanı biraz daha ilerlettik.
Anahtar var. Evet arkadaşlar.
Şey nerede? Mermi, anahtar diyordum.
Aldım aldım.
Anekleri nerede? Anekler koltuğun altında çıkamadı.
Burayı açmıyoruz öyle tabii.
Pili.
Yukarıya çıkacağız.
Aynen.
Şurada da burada işte.
Bu
Orada tekli.
bir de örümcek. Ananı örümcek dedim, fosil çıktı. Aa, ayağımdan tutma. Ayağımdan tutuyordu.
Bir şey var mı? Bir şey yok.
Bence yukarıdan bir tane daha anahtar bulmamız lazım. Oo.
Nasıl mı geldi?
Hayır, örümcek sesiydi.
Örümcek.
Bu arada var ya silmeye geçtim muhtemelen.
Olur.
Gel ulan. Adamı sırtından vurdum yanlışlıkla. Ay.
Bayılacak herhalde. Yavaşladı bir tık.
Bir dakika dur.
Yavaşladı.
Ya. Birader öyle artık kafandan 100 tane pompalı yedin.
Ya
Arthur sen bir sıkma. Onun beynini nasıl ısınacağım? Al. Hadi bayılma. Hadi. Beynine dart soktum. Arif artık sıkma sen. Böyle yere yatacaksın işte. Adam ol.
şimdi oradaki <laughs> önümde yiyeceksin.
Arif anahtar şura mı? Anahtar şura mı?
Yok şurayı açıyor.
Aynen. Ben açacağım o kapıyı.
Ya aç aç.
Anahtar bende bu sefer.
Kart var. Kart.
Kart mı? Aldım. Ay sen almışsın. Arif o kart şey, gel aşağı iniyoruz.
Ya Fose.
Gel aşağı iniyoruz gel. Kart oranın.
Ben bir şuradan bir can alayım. Fose.
Aa götümden ısırıyor ya. Götümden.
Tamam. Fose.
Bana da can lazım. Ekran kanlandı anasını satayım. Ama pil çıkar. Arif gel artık gidiyoruz.
Abi gel gel, şurada dart var, can da var.
Ananı satayım.
Bak.
Ya ekran bozuldu bir dakika. Heh.
Şurada dart var.
Dart nerede?
Gel gel bak. Şurada dart var. Şurada da can var.
Ha tamam. Dartı buldum, can nerede? Üf, abi ekran bozulma artık. Ah saçmalık.
Burada burada.
Nerede?
Alo.
Heh buldum.
Arka odadan kaçacağım. Açın. <laughs> Dombiş oldum. Geçemedim.
<laughs> Dombik. Arif gel karta açacağız şimdi.
Bu arada benim karakter dombik mi?
<laughs> Yo. Dombik. Gel aç şurayı. Aç kapıyı Veysel Efendi.
Aa açılmıyor. Kapıya tıklıyor.
Kart okutmaya tıklayacaksın lan mal.
Yok kapıya tıkladım bak açıldı.
Çünkü lan ben açacağım, git başka odaya. Anasını satayım. Tümden geliyorum. Şey.
Bir şey çıktı mı?
Anekter anekter.
Anahtar mı çıktı?
Anekteri aldım anekteri.
Pilim yok. Ha.
<laughs> Bu dolabı ben açacağım.
Aç.
<laughs> Pil çıktı. Arif'le olan kavgamız sürecinde anahtarı buldum. Dolabı da ben açtım.
Aa can var ya. Yedi adamlar.
Ananız.
Geliyor. Geliyor.
Geliyor gelmekte olan. Yarışmacımız Yaşar. Geliyor Yaşar.
Ya gel bu da servisi.
Bana geliyor Yaşar.
Geliyor.
Ha gitti.
Geliyor.
Eğer kapının önünde mi?
Yok gitmiş. Bir dakika, oyun kastı.
Geliyor.
Arkadaşlar ben zamanı biraz ilerletiyorum.
Bayıldım.
Aç şu kapıyı biraz. Arkadaşlar iki tane daha dart bulduk.
Ya burayı bir açmayı dene. Tamam.
Benim anahtar boşta kaldı anasını.
Ya fosiller çıkın ya. Götürmesin.
<laughs> Çok iyi ya.
Canım yok olacak. İkisi de benim ya. Tuvalette sıkıştım ya.
Ne yaptın, ne yaptın?
Tuvalette sıkıştırdılar beni.
Oo. Aşk.
Tuvalette sıkıştım, tuvaletin içinde. Tuvaletin içinde sıkıştım.
Adam fosile pompalı tüfek işlemiyor.
Sıkıştım.
<laughs> Öldü mü? <laughs>
Fosiller.
Fosile pompalı tüfek işlemez birader. Aa, tuvalette. Oğlum ikisi ne yapıyor? İçiyor musunuz birader? Ne yapıyorsunuz burada? <laughs> Geliyorlar. Cesedini gördüm böyle. Ellerini ağızlarıyla kelepçelemişler bildiğin. Aa, Blue Key Card burası olması gerek.
Tek bir tane mermi yüklemek için 4 tane yüklüyormuş gibi yaptı ya. Ben böyle kayıp gelince.
Arif örümcek hala uyanmamış ha.
Ha.
Evet bu arada. Oğlum bana work mu atıyorsun? Zaten çocuk.
Fosil merdivende fosil var.
Açtım kapıyı. Örümcek kardeşim uyanma hemen. Ben zaten buradan tüyüyorum.
Ne açtı?
Arif buraya bir tane başka bir anahtar istiyor. Elimdeki anahtar hiçbir kapıyla uyuşmuyor. En aşağı katta mı açacağız acaba? Ama burada da kilitli kapılar vardı.
Evet.
Abi dönüp dolaşıp tekrardan en başa mı geldim ben?
Uyandım.
Uhu, bayıltayım mı?
Bayıldım. Orada açılmayan bir kapı. Don Quixote'lar. Açılmayan geliyor bana.
Arkadaşlar sizin için zamanı bayağı bir ilerlettik ve şu an sonunda o açılmayan meşhur kapımızın anahtarını bulduk.
Evet.
Ben bir anahtar daha buldum. Onu da açamadık. Artık ya şurada nereye gidiyorsun oğlum?
Nerede?
Bal mısın? Oh! Kapıyı ben açacağım.
Bu arada başka açamadığımız bir kapı var.
Kapıyı ben açacağım. O kapıyı ben açacağım oğlum. Bak ben açtım.
Bu başka açamadığımız bir tane daha kapı var ha.
<laughs> Oğlum ben açacağım. Kod var. İçinde nasıl aldın oğlum? Mübarek daha dolap açılmamış. Hadi lan ver buradan da bir şey.
Hiçbir şey vermiyor. O açılmayan kapı değil. Dur lan.
Hadi gel gidiyoruz artık.
Geliyor, geliyor örümcek.
Oh. Bye bye. Good boy.
O açılan kapı nerede?
Kapı nerede? Arif sen şu blue key card gerçekten olmuyor mu?
Kapı yok.
Muhtemelen o kapıdan şuranın key card'ı çıkacak. Hani blue key card uyuşmadı ya.
Orada kapı yok.
Abi ben niye az önce pil almadım ya? İki tane şeyim kaldı.
Kapı yok.
Oo, Arif sen nereye gittin bir saniyede?
Arkanızdaydım, peşimde şu an. Öldün mü sen?
Ölmedim. Ama yani yaşayan bir ölü gibiyim.
Abicim ben senin yanından gideyim. Sen bana dön. Ben senin kafana tek atacağım.
Allah'ınız. Arif neredesin?
Sen neredesin?
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Biz hiçbir şey bulamadık.
Arkadaşlar crowbar'ı bulsak oyun bitecek. Arif şu bu
Çünkü biz lan Keycard burada ya.
nerede çıktı?
Yarım saattir aradığımız yerinde
Arif bence blue key card kapıyı açacak.
o hayır. Keycard nereye açıyor oğlum?
Ya ne bileyim ben. Hadi sen red card'la aç ikinci kattaki şeyi.
Örümcek var burada. Geliyor ya.
Arkadaşlar örümcek burada çıkma lütfen.
Örümcek.
Tam olarak nerede?
Üçüncü kat. Ben aldım.
Bir tane yapıştırdım beynine. Bir tane daha vuracağım olmazsa. Bir tane daha vurdum. Yes. Vurmama gerek yokmuş aslında. Direkt yere çakıldı çünkü. Aa dur. Şu key card'ı açmışsın. Bir dakika. At buradan silah. At bunu.
İkinci kat hadi.
Şimdi her yeri araştır.
Buldum ben key kartı buldum.
Oğlum kodla çıkacağız yani.
Ben orada hani kapı var ya, daha o kapıyı açmadı.
He. Crowbar lazım.
İşte kapı var. Bunu açacağım.
He doğru, biz burayı açmamıştık.
Açamıyorum.
Yapıştır gitsin. Yes. Kendi açtım kapıyı, tekrar kendim kapatmam. Fosiller götümüzden götümüzden geliyor. Oğlum artık anahtar ver, anahtarı ver, bir şey ver. Lan hiçbir ok yok mu?
Hiçbir şey vermiyor.
Hiçbir bok yok mu?
Hiçbir şey vermiyor.
Aç şurayı.
Hatta buradan
Şurayı da aç. Buralar açık kalsın.
bir şey çıktı, dart var.
Aa dart. Ama silah orada.
Burası neresi?
Arif bir şey çıksın lütfen ya.
Bandaj var orada.
Bandaj mı?
Bandaj.
<laughs> Bandaj mı? Nerede?
O açtı.
Ha tamam.
Burada pil var.
Pile ihtiyacım yok. Çok şükür kanlar falan gitti.
Hiçbir şey çıkmadı mı gerçekten? Bu kadar çekmeceden.
Hiçbir şey çıkmadı. Kod çıkmadı zaten burada yani.
Artık crowbar lazım.
Tek kod kaldı.
Bir de crowbar kaldı. Sonra oyun bitiyor.
Şuraya bakalım, hiçbir şey yok.
Oğlum fosillerin rengi yeşermiş lan.
İşte böyle.
Arkadaşlar bu arada siz de biz bunu oynarken ne yapıyorsunuz? Aşağıdan beğenip kanala abone oluyorsunuz ve yeni videolardan da haber elde etmek için çanı açıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, bu arada sıkılmamanız için yine neydi? Videonun altına bunu videolar eklerim. Sıkıldığınızda oraya bakabilirsiniz. Açılmayan bir kapı var burada.
Yeter, bende bir tane key var, neresi?
Dart var iki tane burada.
Bende key var, neresi?
Burası açılıyor.
Anekler var, neredesin? Arif, o aneklerim var.
Sen neredesin sen?
Sen neredesin? Ben buradayım.
Sen neredesin? Bak. Ateş sesime gel.
Duyulmuyor, bayağı uzağım. Ah tamam. Bu taraftan geliyordur o zaman. Şu büyük alanda mısın sen? Dolaplar falan vardı.
Buradan nereye çıktım ben? Dur. Geliyorum seni almaya. Oradayım.
Orası neresi? Aa oğlum fosil kapıya girdi.
Ha, buradasın sen.
Sen neredesin?
Sen neredesin? Neredesin?
Bir dakika. Sen kamera cam 5'tesin.
Ben başlangıçtayım.
Kamera 5'tesin.
Ama ben o girdiğimiz yerdeyim. Ne?
Nasıl oğlum, neredesin? Bir dakika ya.
Bana direkt o keyif halde okutup girdik ya. Oradayım ben.
Orası <laughs> neresi işte, bulamadım. Mal, şu an kafam mal gibi.
Sen neredesin abi?
Kamera 5'tesin ama göremiyorum seni.
Ben 5'te değilim şu an.
Biraz önce 5'teydin.
Ben de seni arıyorum. Can kalmadı. Can kalmadı.
Neredesin birader? Örümcek bakta mı kaldı? Gelemiyor. Yine bug'a girmiş olsa gerek.
Sen neredesin? Yukarıda mısın?
Sen neredesin?
Ne yapıyorsun? Neredesin?
Arif, ikinci kattayım, ikinci. Açtık ya blue şeyle.
Ha, gel.
Heh.
Gel ya.
Geldim ya. Aç ulan şu kapıyı ya. Anekler nerede? Ay kapı nerede?
Gel ya.
Dartlar nerede?
Buraya.
Ebesinin yani.
Ya burada dartlar burada.
Dartlar nerede? Dartlar nerede? Anekte şey silah alalım.
Oğlum. Biz nereye açacak?
Gerçekten bilmiyorum. Yorum yok. Oynayacağız, göreceğiz. Diyor. Ananı satayım.
Ben açılacak yerlere bakacağım artık. Tek günüm kaldı. Tek yer kaldı.
Lan ört kapıyı.
Ben bunların ikisi nereye açıyor oğlum acaba?
Öldüm bu arada. Ve Esselam.
Acaba asansörle kaçma yolu mu burada?
Çok güzel. Aynen. Biraz hızlandırırız buraları çünkü video 20 dakikaya falan geldi.
Evet.
Normalde biz şu an 25 dakikadır falan çekiyoruz. Ama siz kısa izleyeceksiniz muhtemelen.
Şu an
Yani kısa dediğim çektiğimizden kısa.
yok yani. Açılacak yer kalmadı yer. Ben bir tuvalete gidiyorum.
Arkadaşlar bitiririz normalde, biz bunu çok kolay bitiriyorduk. Aha silahım. İşte burada. Şimdi örümceğin canını okumaya gidiyorum. Örümceği okumaya sokacağım. Gelsin bakalım o. Aha Arif kenecek crowbar'ı buldu. Ayır Osmanlı. Ne tarafta acaba kim bilir. Aha burada. Bir ama lan. Vallahi kırarım ha. Hele bu uyan sen orada. Onunu. Oğlum 100 tane fosil mi var şu an haritada arkadaşlar, ne oluyor? Oh man. Artık şu oha. Üst katta, ikinci katta, üçüncü katta nerede fosil? Nerede ararsanız fosil var. Lan açsana şurayı. Ha? Aç artık. Ha bir de kilitliymiş. Bir de anahtar istiyormuş. Ya gittim bir de şuradan anahtar vermedin ya. Gerçekten. Şaka gibi. Şaka gibi. Yapacak bir şey yok. Burası da power istiyor ya.
Of. Bir bulamadık bir anahtar manahtar. Bir tane kod kalmıştı sanırım, son bir tane. Bir de ısırıyor ya. Bir de ısırıyor ya. Lan ben niye bunu aldım? At bunu. Bu tarafa mı gitti lan o? Kim bilir yine nerelere gitti. Hemen yazalım şuradan. Bir bulsak Arş'ı. Nereye gitti? Kapıyı açmaya mı gitti? Artık gel.
O halat gibi olan şeyi bulmamız lazım ya.
Arkadaşlar biz buraları hızlandırırız. Şu an yarım saattir oynuyoruz bu arada. Yarım saat falan. Ama siz bunu 19-20 dakika falan izlersiniz belki de.
Evet. Arkadaşlar bu arada şu an tek ihtiyacımız olan tek bir halat.
Aynen. Halat mı?
Evet.
Halat ne alaka oğlum?
Bir tane o asansörden kaçmak için o lazım.
Oğlum ana kapıdan kaçmıyoruz mu?
Ana kapıdan oradan kaçmayı bulamazsak ana kapıdan kaçacağız. Ama sende kod var mı?
Ben de sıfır. Bütün kodları sen aldın oğlum.
Kod da bulamıyoruz. Yani o kadar sıkıcı oldu ki.
Oğlum kaç tane kod var ki? 7 mi 6 mı ne gerekiyordu?
6
Sende kaç var?
5.
Oh man. Oğlum bu arada oyunu deldik geçtik. Daha hiçbir şey bulamayız.
Yani en fazla buradan bulabiliriz.
Burayı da zaten yedik bitirdik yani. Yedik ve madık yani.
Isırma beni. Canım az zaten.
I am here örümcek, neredesin? Baga mı girdin? Neredesin? Neredesin? Nereye gittin?
Bu ne ya?
Abi yeter be. Nerede bu? Arkadaşlar sonunda haladı bulmayı başardık.
<laughs> Bir saat oldu.
Harbiden 40 dakikadır falan oynuyoruz ama şu an videonun 25.
53 dakika. <laughs>
dakikasındayım. Arif yine gitti, örümceğe öldü. Arkadaşlar bir de daha sigortayı bulmak lazımmış. Bir tane kod bulsak oyun bitiyor. Bir tane kod lazım.
Ya.
Bari onu bulalım. Biz şu lazım.
Random game desem.
Arkadaşlar Arif gelemiyor.
Atar mı oraya?
Arif oraya geliyor. Arif gelemiyor. Hakkı bitmiş. Enayi gibi sesi kısıyor. Sonra örümceğin sesini duyamıyor. Ölünce de ya bu ne bu ne bu ne bu ne.
Bir de oraya.
Sensiz nasıl bitireceğiz acaba biz bu oyunu?
Oraya atmadı. Atmadı.
Evet. Buraya atmamış. Harika.
Tek başına
Nerede oğlum?
bence video burada bitsin.
Arkadaşlar video burada bitiyor. Biz devamını yarın çekeriz.
Evet arkadaşlar, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Hadi bay bay.
Bay bay.